Birinin sizden hoşlandığını ya da aşık olduğunu gösteren en önemli üç ipucu. Büyüyen göz bebekleri. Bilim göz bebeklerimizin büyümesine sadece ışığın değil, duygusal durumumuzun da sebep olduğunu kanıtlamıştır. Çalışmalarda deneklere hoşlandıkları kişilerin fotoğrafları gösterildiğinde heyecana bağlı olarak göz bebeklerinin büyüdüğü gözlemlenmiştir. Odaklanma, çünkü o an ona zaman durmuştur. Saniyeler kalp atışı, saatleri ise dakika olmuştur. Söylediklerinizi dinlemeye çalışır ama bunu başaramaz. Bunun nedeni aşk kimyasalı olarak bilinen dopaminin beyninizde mutluluk hissi yaratmaya başlamasıdır. Yüksek miktarlardaki dopamin aynı zamanda nöradrenalin denilen ve dikkati, kısa süreli hafızayı, hiperaktiviteyi, uykusuzluğu ve hedef amaçlı davranışları tetikleyen bir durum içine sokar sizi. Bu da aşık olunan kişinin odak seviyesinin artmasına neden olur. Hızlanan kalp atışı. Birinin sizden hoşlandığını gösteren bir diğer fiziksel durum.